Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine en etkili dualardan bir tanesini daha sizler için yayınlıyorum. Herhangi bir dilek için Ayet-i Kerim. Herhangi bir dilek veya herhangi olmasını istediğiniz bir iş için her gün yedi defa bu Ayet-i Kerim okunur arkadaşlar. Yusuf Suresinin altmış sekizinci ayeti kerimi. Okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Velemma dehalu min haysu emarahum ebuhum ma kana yughni anhum minallahi min şeyin illa hacaten fi nefsi Yakube gadaha ve innehu la zu ilmin lima allemnahu velakinne ekseren nasi la ya'lemun. Evet arkadaşlar, anlamı ise şöyle. Babalarının emrettiği şekilde ayrı kapılardan girdiklerinde bile bu Allah'tan gelecek hiçbir şeyi onlardan uzaklaştıracak değildi. Sadece Yakup içindeki bir dileği ortaya koymuş oldu. Şüphesiz o biz kendisine öğrettiğimiz için bilgi sahibidir. Fakat insanların çoğu bilemezler. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.